İstanbul'da bugün şortlu eylem vardı. Sosyal medya üzerinden organize olan bir grup iki hafta önce şort giydiği gerekçesiyle belediye otobüsüne saldırıya, belediye otobüsünde saldırıya uğrayan Ayşegül Terzi'ye destek için Beşiktaş'ta toplandı.
Kadın, erkek, çocuk. Şortlarını giydi. Belediye otobüsünde şort giydiği gerekçesiyle saldırıya uğrayan Ayşegül Terzi'ye destek vermek, saldırgana tepki göstermek için sokağa çıktı.
Ben bu eyleme kızım için geldim. Ee, bayanların artık yeter yani bu şiddet, kılık kıyafet. Artık şunu demek istiyoruz. Nefes alıyoruz. Pardon.
Had denilen bir şey vardır. Hani herkesin bir haddini bilmesi gerekiyor. Kimse hani kimseye de şort giydi diye tartaklayamaz, dövemez. Ee, bu eyleme de bu yüzden destek veriyoruz.
Sosyal medya üzerinden organize olan bir grup İstanbul Beşiktaş'ta toplandı. Eylemde söz de yoktu, sloganda.
Kimse tabii ki ne giyeceğimize karışamayacak. Ee, biz yine özgür irademizle giyinmeye devam edeceğiz.
Ben kızım için, yirmi dokuz yaşında, onun özgürlüğü için, bütün çocukların, bütün gençlerin özgürlüğü için buradayım.
Bazıları eyleme çocuklarıyla birlikte geldi.
Artık dünya daha fazla özgürleşirken bizim bu şekilde hani özgürlüklerimizin kısıtlanması, kıyafetlerimizle istediğimiz gibi dolaşamamamız, yani çok rahatsızlık verici şeyler bunlar.
Başımı çok sert bir şekilde cama çarpmışım.
İstanbul'da iki hafta önce Ayşegül Terzi şort giydiği gerekçesiyle belediye otobüsünde tekmeli saldırıya uğramış, saldırgan Abdullah Çakıroğlu toplumu kin ve düşmanlığa sevk etme ve şiddet kullanarak kişinin din, inanç ve yaşam tarzına müdahale etmek suçlamasıyla tutuklanmıştı.
Tamam arkadaşlar, tamam. Açalım biraz. Bir şey söyleyecek misin?